Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen burada mı uyudun?
Hmm. Çok yorulmuşum Çınar. Nasıl uyuduğumu bile hatırlamıyorum.
O kadar yoğun günler geçiriyoruz ki ben bile hiçbir şeye yetişemiyorum.
Doğru söylüyorsun. Son zamanlarda doğru düzgün uyumuyoruz.
Hadi gel. Yatalım biraz.
Çınar, ben seni çok üzdüm. Çok özür dilerim. Seni gerçekten çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Lale. Ne yaşarsak yaşayalım, ne yaparsak yapalım araya dargınlık sokma Lale, olur mu? Çünkü ben bunun için çok çaba sarf ediyorum.
Herkese afiyet olsun. Kahvelerimiz de birazdan geliyor.
Hiçbir şey yemedi ki gelin hanım. Nesine afiyet olduysa.
Yeteri kadar yedim İkbal Hanım.
E anne ballı ekmek yaptım sofrada, kendim yedirdim. E sanki sofrada değildin sen, görmedin ha.
Aman iyi ki yedirdin. Ne karnındakine bakıyor ne kendine bakıyor. Allah bilir şeklin bozulacak diye bütün gün aç geziyordur. Bebek kaç aylık oldu, dirhem kilo almadı baksana.
Bebeğimiz gayet sağlıklı İkbal Hanım. Ben bugün doktora gideceğim kalp atışlarını dinlemek için. İçiniz rahat etsin diye raporları getireceğim size.
Ben rapordan falan anlamam. Hem ben baştan söyledim size doktora geleceğim diye. Randevunun saatini söyleyeyim, ben işlerimi ona göre ayarlarım.
İkbal Hanım, anneanne ve babaanne olarak her zaman böyle çocukları rahatsız etmeyelim. Bu çok özel bir an. Bırakalım tadını çıkarsınlar. Hem zaten bebek çok küçük. Anlamayız bile ne olduğunu. Büyüyünce biz de gider bakarız.
O sizin tasarrufunuz Zümrüt Hanım. Ben hepsine gideceğim.
Anne, aslında Zümrüt Hanım biraz haklı.
Ne? Aşk olsun oğlum. Hadi gelinle anası bilmiyor. Ama sen şu torunu nasıl hasretle beklediğimi biliyorsun. Ne o öyle haller falan? Dışlar gibi. Babaanneyim ben. Anladın mı? Babaanne.
Anneciğim sen de gel istersen.
Aa, ne münasebet. Ya aile boyu öyle görgüsüzler gibi. Teknoloji çok ilerledi. Bir ara C D'sini getirirsiniz, bakarız.
Günaydın.
Aa, senin ne işin var? Şermin kahvaltını getirmedi mi?
Getirdi. Ben de yedim anneciğim.
Bu ne kılık böyle? Niye üstünü değiştirdin?
Çünkü işe gideceğim. Daha ilk günden geç kalmak istemem, değil mi?
Hayır Yeşim, işe falan gitmiyorsun.
Kızım daha dur bakalım. Şirkette ne odanı ayarladık ne de statün belli. Sen istirahatine bakarken biz de gerekli ayarlamaları yaparız. Zaten daha işin mahiyetinden bile haberin yok.
E koskoca Ilgaz Holding'de bana yer bulunmayacak değil herhalde, değil mi? Zaten ben dün gece internetten tekstil işlerinizle alakalı bir araştırma yaptım. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun.
Öyle yattığın yerden araştırmakla fikir sahibi olunmaz bu işlerde.
Ben zaten bunun için
Yeşim. Hastaneden dün çıktın. Ne olur biraz dinlenmen lazım.
daha fazla ısrar istemiyorum. Zaten bu konuda bana inanmayanlar vardı. Kimseyi haklı çıkarmak istemiyorum. Bu yüzden herkes gibi gidip çalışacağım.
Madem o kadar hevesli, o zaman gelsin çalışsın.
Çınar'cığım bu konuştuklarımız aramızda kalsın lütfen.
Heh.
Biz çıkıyoruz aşkım.
Amcam?
Oo, Big Boss çoktan çıktı.
Öyle mi? Ben de çıkayım o zaman. Yetişmem gereken bir toplantı var.
Hadi kolay gelsin. Hayatım, iş hayatında başarılar dilerim.
Aa anneciğim, sadece iş hayatında mı?
Sonuçlar belli olur olmaz beni ara lütfen.
Olur anneciğim. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Benim acilen toplantı odasına gitmem gerekiyor. İşim çok uzun sürmez. Sonra da doktora gideriz.
Hı hı, tamam.
Yeşim, sen de benim odamda bekle. Arkadaşlardan biri gelip sana odanı gösterecek.
Peki enişteciğim.
Burası iş yeri, ev değil. Hadi sonra görüşürüz.
Peki Çınar Bey. Lale, burası tam bana göre.
Başarılı olacağına eminim.
Nereden gidiyoruz?
Şuradan.
Ben o sakallı tipi tipe söylemiştim şirkette sükse yaratacağım diye. Ama dinlememişti. Olsun. Benim de lafımı dinlemeyi iyi öğrenecek.
Yeşim Hanım, siz misiniz?
Buyurun benim.
Buyurun, odanız hazır.
Öyle mi?
Gidelim.
Tamam. Bana şans dile.
Bol şans canım kardeşim.
Buyurun.
Neresi?
Buyurun.
Lale. Misafirlerim gelmemiş. Toplantı iptal oldu. Hadi gel doktora gidelim.
Çınar, doktordan önce seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne oldu?
Odana çıkalım mı?
Odaya. Gel hadi. Evet, söyle bakalım ne konuşmak istiyorsun?
Çınar, bu sabah bana böyle bir zarf geldi.
Babanın katilini mi arıyorsun? Etrafına daha dikkatli bak.
Bunu kim yapmış olabilir Çınar? Bizden bu kadar nefret eden, bu kadar düşman olan kim olabilir? Hem bu ne demek? Etrafına dikkatli bak. Artık kime güvenebileceğimi şaşırdım.
Bana güveneceksin tabii ki de Lalem. Bana. Yeşim beni çok şaşırttı bugün. Giyimini kuşamını şirkete uygun biçimde seçmiş. Aferin ona.
Çok da heyecanlıydı. Bakalım ilk iş günü nasıl geçecek?
Lalem, onu o kadar güvenilir, o kadar sağlam birine emanet ettim ki sen hiç merak etme. Eğer niyeti gerçekten çalışıp iyi bir tekstilci olmaksa güvenilir adreste. Ama eğer niyeti bu değilse çok çabuk pes edecektir.
Neden böyle düşünüyorsun anlamadım. Çalışmaktan başka sebebi ne olabilir ki?
Yani belki bir heves için başlamıştır. Arkadaşları arasında çalışmak yeni bir trendtir. O da bu trendi kaçırmak istemiyordur. Ne bileyim, bu yüzden söyledim yani.
Yeşim'e haksızlık ediyorsun. Bence Yeşim çok iyi bir iş kadını olacak.
İnşallah.
Bebeğiniz gayet sağlıklı.
Bu mu sağlıklı? <laughs> Daha ne olduğu belli bile değil. Mercimek kadar baksana, küçücük. Ben bildim ama doktor, ben bildim. Yemiyor, içmiyor, bakamıyor gelin çocuğa. Baksana, bak bak beli kopacak zayıflıktan.
Anne, doktor bey duydun. Bebek sağlıklıymış, daha ne istiyorsun?
Siz endişe etmeyin İkbal Hanım. Lale Hanım gereken hassasiyeti gösteriyor bu konuda. Gereken her şeyi yapıyor, rahat olun.
Ay ne hassasiyeti, ne dikkati doktor. Dinlenmiyor ki bir kere. Bütün gün hoy hoy ayakta. Aa, ilaçlarını da almıyormuş o e, ful, fulik asit mi ne, ne menemse işte o.
Anne.
Ne? Yalan mı? Sen şikayet etmiyor muydun bana?
Aşk olsun Çınar.
Ya pek sağlıklıymış bebek.
Hadi gözün aydın. Bak dertlenecek bir şey yokmuş demek ki İkbal Hanım.
Aman ben ne dertleneceğim. Kayıran Mevlam Lale Hanım'ı kayırsın. Doğumunu bile görmeyeceğiz hayırlısıyla. Kendi doğuracak, bir başına büyütecek. Bize ne?
Lale niye böyle yapıyorsun? Ben seni götürürdüm. Önce annemi bırakayım sonra gideriz şirkete. Geç de kalmazsın.
Akşama evde görüşürüz Çınar.
Lale, neden suratını sık güzelim? Doktoru duydun. Bebeğimiz gayet sağlıklıymış. Hayır, şu mektup olayına kafan takıldıysan onu da halledeceğim. Söz veriyorum sana. Güzelim sen yeter ki suratını asma. Ne olur.
Peki öyle diyorsan Çınar.
Sen üzülme Lale. Söz veriyorum ben her şeyi halledeceğim.
Oldu. O zaman akşama görüşürüz.
İyice hayırsız oldun sen Haluk.
Ya ne güzel, eskiden daha sık gelirdin, memleketi yad ederdik.
Haluk abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim aslanım. Sen?
İyi hamdolsun Allah. Lale ile tanıştın mı?
Tanıştık, tanıştık.
Ee, Çınar size babamın olayını anlatmıştı galiba.
Evet, biraz bahsetti.
Bu sabah çok garip bir şey oldu.
Bu sabah biz de bu olayı konuşuyorduk. Ee, ben de seni arayacaktım bir gelişme var mı diye ama akşamına sen geldin, iyi oldu. Sen de bir şey buldun inşallah.
Ya oğlum, e, bu tür intihar vakalarında delil bulmak güçleşir. Yani şahsı bu duruma sürükleyen nedenler de önemli tabii. Gerçi biz elimizden geleni yapıyoruz. Ya sakıncası yoksa ailenin diğer üyeleriyle de sohbet edebilme olanağın var mı?
Aa, merhaba Haluk Bey. Ben Zümrüt Taşkıran. Sizinle tanışmayı çok istiyordum.
Aşağıda beni neden susturdun Çınar? Neden mektuptan bahsetmeme izin vermedin?
Lale, anlıyorum haklısın. Yaşananlara kimin sebep olduğunu anlamak istiyorsun, öğrenmek istiyorsun ama daha mektupta yazanların ne anlama geldiğini bilmiyoruz.
Biz de bunu öğrenmeye çalışmıyor muyuz aşkım? Tam bu konuyla ilgili delil geçti elimize ama sen hiçbir şey yokmuş gibi davrandın. Neden?
Lale, mektupta babanın katilinin yakınlarda bir yerde olduğu yazıyor. Herkesin içinde bunu nasıl söyleyeyim? Bak bence bu konuyu Haluk abiyle baş başayken konuşmalıyız.
Bilmiyorum Çınar. Artık hiç kimseye güvenmiyorum.
Aslında Haluk Bey'e de güvenmeli miyiz onu da bilemiyorum. Aklım öyle karışık ki.
Neden böyle söyledin şimdi?
Bugün şirkette seni beklerken amcanla Haluk Bey'i konuşurken gördüm. Amcanın odasında sohbet ediyorlardı.
E ne var ki bunda? Onlar çok eski arkadaş.
Ama Haluk amca bu akşam ilk geldiğinde amcan sanki çok uzun zamandır görüşmüyorlar gibi karşıladı onu. İkisi de birbirlerini kucaklayıp özlemle konuştular.
Nasıl yani?
Sabah şirkette sohbet eden onlar değilmiş gibi davrandılar resmen.
Çok anlamsız. Neden böyle bir şey yapsınlar ki?
Bilmiyorum. Ben de anlamadım. Bildiğim tek şey senden başka güvenebileceğim kimse yok Çınar.
Lale? Sen benim amcamdan şüphelendiğini mi söylüyorsun yoksa? Lale sana inanamıyorum. Bunu nasıl düşünürsün? Babanın ölümüyle benim amcamın ne ilgisi olabilir?
Bilmiyorum Çınar. Gerçekten ne düşüneceğimi bilmiyorum. Ama sakladıkları bir şey olmasa neden böyle davransınlar ki?
Tamam. Tamam. Amcamla konuşurum, olur mu? Onun da mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır.
Sen olmasaydın nasıl bunların altından kalkardım tek başıma bilmiyorum. En yakınlarıma bile güvenememek canımı o kadar yakıyor ki. İnanabileceğim, güvenebileceğim, sığınabileceğim bir tek sen varsın Çınar. Seni çok seviyorum.
Efendim?
Çınar Bey, Yeşim Hanım görüşmek için bekliyor.
Tamam, gelsin. Gel bakalım işe.
Çınar, konuşabilir miyiz biraz?
Buyur, dinliyorum.
Mümkünse özel konuşmak isterim.
Ne hakkında?
İş.
O zaman üçümüz konuşalım.
Peki, şunu öğrenmek istiyorum. Burada bana belirlediğiniz statü, ayak işlerine bakmak mı? Çünkü eğer öyleyse hatırlatayım istedim. Ben moda tasarımı okudum. Hem de yurt dışında. Benim eğitimim buradaki herkesi ezer geçer. Ama nedense herkes bana burada ofis boy muamelesi yapıyor.
Kızım dur bakalım. Hamken oldum denmez. Eğitimin ne olursa olsun tecrübesizsin. İş bu. Sana yapılan muamele ağır geliyorsa ayrılmak senin iradende.
Yok. Hiçbir yere gitmiyorum. Pes etmeyeceğim.
Aferin sana. Hadi o zaman işinin başına dön. Ezgi Hanım ne diyorsa onu yap.
Tamam. Ama en azından bana hanım diye hitap etsin.
Yeşim, Ezgi senin üstün. Nasıl istiyorsa öyle hitap eder. Ha, bu arada benden sana küçük bir tavsiye. Ezgi Hanım'la aranı iyi tutsan senin için iyi olur. Çünkü ay sonunda yazacağı rapor doğrultusunda bu şirketteki kaderin belli olacak.
Peki.
İyi çalışmalar.
En fazla bir hafta veriyorum.
İnşallah. Söyle Lale.
Merhaba canım.
Merhaba Lale.
Amcayla konuştun mu? Aramayınca merak ettim.
Konuştum Lalem, konuştum. Haluk abi bizim şirketle ilgili özel bir durum araştırıyormuş. Amcam onu açık etmek istememiş. Babanla ilgili bir durum yok yani. Merak etme, her şey kontrolüm altında.
Tamam canım.
Sonra konuşalım mı Lalem? Şimdi misafirlerim yanımda.
Olur. Kolay gelsin.
Sağ ol. Heh. Burada mısın aşkım? E, kocanı görmeden hemen çalışma odasına gelmişsin. Hadi gel aşağı inip yemek yiyelim. Sonra ne yapacaksan devam edersin burada. Hadi.
Çınar, Hı. Haluk Bey'le mektup olayını konuştun mu?
Karnım o kadar aç ki hiçbir şey düşünemiyorum. Önce karnımı doyurayım, ondan sonra konuşuruz, olur mu? Hadi.
Lütfen Çınar.
Tatlım, yarın buluşacağım Haluk abiyle. Yüz yüze konuşmak daha uygun olur diye düşündüm.
Kaçta buluşacaksınız?
Üçte.
Çınar, konuşur konuşmaz ne olur ara beni. Bu işin daha fazla uzamasını istemiyorum. Bu intiharın sorumlusu kimse ona hesap sormak istiyorum.
Önce ben size hesap sormak istiyorum. Folik asitlerinizi aldınız mı hanımefendi?
Unuttum.
Unuttun. Ondan sonra hesap sormak, mesap sormak. Hadi yürü, yemeğe iniyoruz. Hadi, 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 hadi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Yeşim nerede Zümrüt Hanım?
Ah, o kadar yorgun geldi ki.
Ee, bugüne kadar her şeyi önüne beklemiş tabii. Çalışmak zor geliyor şimdi. Yarın kalkıp işe gidemezse hiç şaşmam.
Anneciğim alışır zamanla. Ona da biraz şans tanımak lazım, öyle değil mi?
Çocuklarımıza böyle yardımcı olursak tabii daha çabuk yol alırız.
Göreceğiz bakalım. Hadi afiyet olsun.
Lale. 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 Gel. Ben buradayım. Lale.
Çınar. Çınar neredesin?
Lale.
Baba. Baba sen misin?
Lale. Lale.
Baba. Baba.
Lale. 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 Lale uyan aşkım. Lale. Lale uyan Lale. Lale. Geçti. Lale geçti. Sakin ol. İyi misin? Lale.
Çınar.
Tamam tamam aşkım, tamam geçti. Ne oldu, ne gördün?
Seni çağırmaya kalktım. Ondan sonra babamın sesini duydum. Çalışma odasına gittim. Yetişemedim Çınar. Babam oradaydı. Yine yetişemedim Çınar.
Tamam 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 sakin ol, tamam geçti. Geçti Lalem. Lale. Bak babana olan şefkatini, bağlılığını anlıyorum. Ama kendini bu kadar yıpratmamalısın. Olanlarda senin bir suçun yok. Kimin yaptığını öğrenince inan bana hiçbir şey değişmeyecek. Bu sana babanı geri getirmeyecek Lale.
Ne diyorsun sen Çınar? Her şeyden vaz mı geçeyim?
Hayır ama bak bu olay hamileliğinin önüne geçti. Uykuların kaçıyor, devamlı kabus görüyorsun, ilaçlarını almıyorsun, huzurlu değilsin.
Çınar, senin baban intihar etseydi ve sebebini bilmeseydin peşini bırakır mıydın? Hı?
Lale,
Lütfen üzerime gelme.
ben sadece bizi düşünüyorum.